Yurdumdan bir ekmek e, zammı haberi verelim. Diyarbakır'da yaklaşık beş ay önce zamlanmıştı ekmek, yine zamlandı. Orada ekmekler e, büyük, üç yüz altmış gramlık ekmek altı lira oldu. dört yüz gramlık ekmekse yedi lira.
Artan maliyetler Diyarbakır'da ekmek fiyatlarını yükseltti.
Buram buram mis gibi kokan Diyarbakır pidesi, işte bu pideler geçtiğimiz yıl üç liraydı. Ancak yaşanan zamlar Diyarbakır pidesinde vurdu.
Doğru, biz az yiyeceğiz bundan sonra. Yok, mesela bir ekmek götürüyorsa yarım yarım götüreceğiz bundan sonra. Başka çare yok.
Un fiyatına gelen zamlar nedeniyle geçtiğimiz Haziran ayında zamlanan ekmeğe üç ay sonra bir zam daha yapıldı.
beş ay önce zamlanan Diyarbakır pidesi yine yeniden zamlandı. Ekmeğin fiyatı Diyarbakır'da yedi liraya yükseldi.
Diyarbakır Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile Diyarbakır Fırıncılar Odası Başkanlığı'nın kararıyla alınan zam kararı Diyarbakır'daki fırıncılara tebliğ edildi.
Yapılan yeni zamla birlikte Diyarbakır'da üç kişilik bir ailenin bir günde tükettiği üç ekmeğin aylık fiyatı altı yüz lira olacak. Gramajları dört yüz gramdan olan bu tam buğdaylı ekmek ve normal ekmek de yine yedi liradan satılacak.
Yapılan yeni zamla birlikte iki yüz gram somun ekmek üç buçuk lira, dört yüz gram pide ekmek yedi lira, dört yüz gram kepekli ve tam buğday ekmek yedi lira, simit, poğaça ve benzeri ürünlerde dört lira oldu. Fırıncı Ersin Işıktaş son zamla ilgili sürpriz olmadı. Pazartesi una da zam bekliyoruz dedi.
O bizim için bir sürpriz değildi zaten. Bekliyordu böyle bir zamı. Olacağı da belliydi. Yarından sonra büyük bir ihtimalle pazartesi günü una da zam gelecek.
Geçen yıl bu ekmek üç liraydı değil mi?
İki buçuk lira, üç lira oldu. Sonra beş lira oldu. altı lira, yedi lira derken büyük bir ihtimal yıl başında sekiz lira, on lira olur.
Vatandaşsa fiyatların artışına yetişemiyoruz diyor.
Biz de yani bir on kişiye yakınız. Yani kişi başına günde bir buçuk hesaplasan on beş tane gidiyor. Yani bu yapılan zamlar hiçbir şey adil değil.
Bizimki altı kişi.
Kaç ekmek tüketiyorsunuz?
En az on tane. En az.
on tane.
Her çok gidiyor tabii, çok gidiyor.
yedi liradan on tane.
yetmiş lira. Çok pahalı tabii ya.
Allah yardımcımız olsun, ne diyelim. Artık e, fiyat artışlarına yetişemiyoruz. E, ekmek de yedi lira olduysa sözün bittiği yerdeyiz galiba.
Ekonomik durum vatandaşın internet kullanım alışkanlıklarına da yansıyor elbette, kuşkusuz. E-Devlet doğalgaz yardımı E-Devlet doğalgaz yardımı Google'da en çok arananlar arasına girdi. Bu başlığı sorgulayanlar bir yıl öncesine göre oranı verelim yüzde beş bin arttı. Sosyal yardım alanlara bayram parası iki bin yirmi iki başlığını aratanların sayısı bir yıl öncesine göre yüzde beş bin artış gösterdi. Aile destek başvuru başlığındaki yükseliş oranı yüzde beş bin oldu. Hep yüzde beş binlerde gidiyor. Aile sosyal yardım paraları ne zaman yatacak başlığını Google üzerinden sorgulayan kişi sayısı ise hemen hemen yine aynı. Yüzde dört bin sekiz yüzlük bir yükseliş var bir yıl öncesine göre. Sosyal yardımlarda olduğu gibi fatura desteği için yapılan başvurulardaki artış da dikkat çekici. E-Devlet doğalgaz yardımı başlığını aratanlardaki yükseliş geçen yıla oranla yüzde beş bin. Doğalgaz yardımı nasıl yapılır sorusuna yanıt arayanlarsa doğalgaz yardımı şartları başlıklarının başlıklarını aratanların artışı da yine yüzde beş bin. Son cümleyi biraz tekrarlayalım. Doğalgaz yardımı nasıl yapılır sorusuna yanıt arayanlarla doğalgaz yardımı şartları başlıklarını aratanlardaki artış da yüzde beş bin.